Tırrın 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 tırrın.
Ya.
Ha, günaydın hayatım.
Günaydın.
Sessiz olalım, bizimki hala uyuyor.
Heh. Tamam. Ah, şimdi ben bir güzel bir kahvaltı hazırlayayım.
Ben bugün erteleyeceğim ya.
Neyi?
Beylerle maç yapmayı.
Aa, hasta mısın?
Ya yok, hasta değilim de ya çok halsiz hissediyorum kendimi ya. Dün gece bayağı bir yorulduk.
Evet. Zaten bugün kızı doktora götüreceğim ben.
Aa! Ben de diyorum ne eksik? Yumurta almayı unuttuk ya biz.
Aha.
Artık ekmek falan kızartacağız, yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz. Vallahi sen de hasta oluyorsun galiba.
Evet.
Ya da giyinmesem. Sütümü alayım. Üşüdüm. Gidelim. Günaydın.
Günaydın kızım, nasılsın?
İyiyim baba, sen? Günaydın anne.
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
Peki. Kahvaltı hazırlıyoruz. Bayağı hasta bu çocuk ha.
Ben niye üşüdüm diyorum ki?
Hayatım istersen şey yapabiliriz.
Ne?
Getir'den söyleyebiliriz.
Ay aynen, çok iyi olacak.
Tamam dur, ben telefonumu alıp geleyim bir koşu. Oy. Şu telefon sesini de kısayım, valla şimdi hiç açamayacağım. Heh, tamam. Söyledim hayatım.
Tamam, gelir şimdi. Oh. Siz bir temiz hava alın, çıkın şuradan. Ay sen çırılçıplak mısın?
Dur anne. E, dün gece de öyle yaptım ya. Dur ben giyineceğim.
Üşüyeceksin ama giyin.
Giyindim. Anne bunu da yıkar mısın?
Tamam.
Süt de yok.
Ah.
Ekstra zaten gönderirler onlar. Bizi tanıyorlar artık.
Hı hı.
Şimdi ben şu tası
İnşallah götürürler. Adı üstünde getir yani.
Ay.
Ben bakarım hayatım, sen otur. Çık. Allah Allah, kimse yok. Aa, bunu da mı bırakmışlar? Ya insan bir poşete koyardı yani. Hayatım.
Efendim?
Gelmiş siparişim de bir sürü gelmiş. Kaç tane yumurta?
İki tane yeter herhalde.
Aa, bunu da şöyle koyayım. Son bir tane yumurtamız kaldı. Çüş.
Bir paketin içine de üç tane koymazsın ama yani ekonomi gitmiş.
Oh, vallahi bize bir sürü şey göndermişler.
Ay vallahi ya. Kızım bir sürü smoothie göndermişler, içersin.
Hayır. Su içeceğim.
Ay Allah yanacak şimdi. Ay Allah yanıyor. Ay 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 ay.
Anne.
Ya.
Haşlanmış yumurta.
Tamam.
Allah'ım.
Hayatım oradan bir tane daha yumurta getirir misin?
Hayatım içinde genelde oluyordu. Bir baksana.
Hı, olur muydu? Dur bir saniye. Bakayım ben şimdi.
Meyve suyu ister misin?
Evet baba.
Al bakayım. Şöyle koyayım masaya. Yok ya, bugün olmaz kızım. Oh. Bugün de pek bir düzensizlik oldu ya.
Evet. Ay.
Hayatım sen koy onları. Ben yumurta yapayım. Haşlayayım. Tamam mı? Şimdi
Ah. Şunları da şimdi çıkaracağım.
ben de o sırada boğulurken yumurtayı şey yapayım.
Ah. Şöyle şu kadehleri çekelim.
Kızım vallahi bana hiç öyle yapma.
Ne ya, ne yaptım ben?
Hadi esnini falan ya.
Yo, esneyemez miyim?
Esner esner. Şöyle yapayım. Anneciğim ağlamam bunun için.
Anne.
Efendim.
Benim tabağımı verir misin orada?
Ah.
Kızım Hello Kitty'li mi kullanacaksın? Ay artık neyse. Bunu mu kullanacaksın?
Aa, diğer bardağımı.
Ah, tamam kızım tamam. Beni çok yoruyor bu çocuk. Çok.
Ay babası işte. Öyle. Çocuk o da.
Bak bu süt bitecek kızım ha. Tamam mı?
Hı hı.
Öyle bitirmemezlik olmaz.
Evet bak zaten hastasın. Hayatım sen otur, ben çayları da koyayım.
Tamam.
Sıcak sıcak. Al bakayım. Kızım bıraksana bir masaya. E bunu nereye koyuyorduk hayatım biz?
Ee, şuraya kaldırdım.
Oh. Dur ben de çay bardaklarını alayım. İyi misin hayatım?
İyi miyim? Sıkıntı yok.
Oh yumurtalar. Hoppa. Şimdi sofra düzenini bir kurayım ben şöyle. Sen ekmek yiyecek misin hayatım?
Yok ben yemeyeceğim.
Ben bir tane alayım. Bak senin sağın solun belli olmuyor.
Şu zeytini de nereye koysak?
Bilmem. Dur şöyle yapalım en mantıklısı. Bak.
Aynen. Ay ya da canım çekti ya.
Hı.
Bu zeytinleri ben yiyorum.
Hadi ye kızım. Ye ye. Yesen kızım.
Ah yarabbim şükür. Anne bunun suratı var.
Ya kızım ye şunu.
Şekilli şukullu yapıyor ya, ben de öyle şekilli şukullu basayım dedim.
Birazcık kabul ettim ama. Bir şey olmaz. Değil mi?
Olmaz olmaz. Ah. Ben de şunu böyle alayım.
Oh. Ya siz niye hemen çekildiniz? Hoppa.
Kızım bugün doktora gideceğiz. İtiraz istemiyorum.
Artık yapacak bir şeyim yok ki zaten anne ya. Sinirlerim bozuldu.
Şunu da şöyle.
Aa, mikrodalgaymış burası.
E hayatım sen ne sanıyordun?
Kafa mı kaldı ki? Dur ben bulaşıkları yıkayayım. Siz oturun.
Ben yıkadım.
Hayatım bu kadar bardakları neden burada?
Ya çıkarttım yanlışlıkla. Ay bismillah, ceyran çarptı herhalde.
Hı. İyi bari kapanmış oldu.
Bir saniye, randevu saat kaçtaydı ona bakayım.
Tırın tırın. Alo.
Alo.
Vaxo Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet.
E, Vaxo Hanım, çocuk hastanesinden size randevunuz vardı.
Ay evet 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 evet.
Ama birazcık geç kaldınız sanki. Siz saat dokuza demiştiniz.
Evet hemen geliyoruz, hemen geliyoruz. Evet hemen geliyoruz, hemen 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 hemen.
Tamam, görüşmek üzere.
Hayatım arıyorlar.
Koş koş.
Aa, korkuyorum.
Ama anneciğim niye korkuyorsun? Korkacak hiçbir şey yok.
Ay ne giyeceğim ya ben?
Hayatım giy bir şey işte.
Bu olur mu?
Gir gir.
Ya rahat bir şeyler giyeyim. Heh, böyle işte.
Hadi hadi hadi. hadi. Ben de giyeceğim daha.
Ama bence bugün şu elbiseni giy.
Aynen aynen giyeyim giyeyim. Tamam.
Hayatım bu arada ne zaman senin konserin vardı?
Hiç bilmiyorum. Dur ben bir telefondan bakayım. Aa bugün var. Aa.
İstersen erteleyebiliriz.
Erteleyeceğim erteleyeceğim. Kesinlikle erteleyeceğim.
Alo Eda. Eda.
Efendim?
Ben konserini erteliyorum.
Ya bütün herkes seni bekliyordu tüh.
Ya kaç kişi geldi?
Ya on bin kişi gelecekti ya.
Oo. Hmm.
Neyse artık yarın yaparız yani.
Ya hamile olduğumu biliyorlar sonuçta, anlarlar anlarlar. Parasını iade etsen
Tamam hadi görüşürüz.
ya parası ha, dur parayı iade etme, yarın var. Tamam.
Tamam hadi bay bay.
Hadi gel.
Hayatım anahtarı sen al bu sefer. Hayır istemiyorum.
Aa, Vaxo, Vaxo bu.
İstemiyorum. Aa!
Aa, fotoğraf çekilelim mi? Lütfen.
E, kusura bakmayın şu anda çok işlerimiz var. Hastane çıkışında olur mu?
Ee,
Kızımızı acile getirdik.
yok.
Çık.
Ah, hanımefendi geldik.
Merhabalar. Vaxo!
Hanımefendi görüştük ya biz.
Ay, yok ben sizinle görüşmedim. Farklı biri görüştü.
Ha, ben şey Doktor Aylin'le görüştüm.
Ya inanamıyorum.
Doktor Aylin'i çağırır mısınız?
Doktor Aylin benim.
Hanımefendi sertifikanızda Doktor Aylin yazıyor ama resminizde siz gözükmüyorsunuz.
Çünkü benim resmim yok. Resmime izin vermiyorlar. Evet bakalım. Nesi vardı bakalım?
Şey e, çok öksürüyor. Balgamı var. Gıcık tutuyor ara sıra. Kızım başka şikayetim var mı? Bir de ara sıra böyle oluyor işte.
Alo efendim bro. Bro basketbol maçına gelmiyor musun? Ya bro kızım hasta gelemem ya. Ben bro bye. Bye. Allah'ım ya. Aç bakalım ağzını tatlım. Ee, ya gırtlağıma soktun. Ay, özür dilerim yani canım. Şöyle şunu koyalım. Şimdi bak. Ben sana bu ilaçlardan bir tane vereceğim, tamam mı? Tamam mı? Hı hı. Ya bakayım. Sonra bak birazcık daha ilaç vereceğim sana.
Çünkü bunlar sağlığın için. Onları zaten vermiştim. Ye bakalım. Anne!
Ne oldu?
Ne yaptınız ya siz kızıma?
Ha, hanımefendi. Doktor Aylin çağırır mısınız?
Aylin Hanım! Aylin Hanım! Geliyorum. Bir saniye. Buyurun. Ya benim kızıma bu da, bu ya bu insan dışı varlık bir şey yaptı benim kızıma.
Sakin ol hayatım.
Ya nasıl sakin olayım ya benim kızım. Ba, ba, ba. Hapsi.
Ben bu kadını kendi ellerimle şu an öldürebilirim. Bunu atın şuradan.
Çıkar mısınız? Hanımefendi siz kimsiniz? Sadece Vaxo'yu görmek istemiştim. Sadece. Buyurun hanımefendi.
Hayatım sen at. Yoruldum vallahi ya.
İşte böyle oldu. Anladım. Şu virüslerden mi yedirdi? Evet. At bakayım bunu ağzına. Şimdi çok küçücük acı canın acıyacak, tamam mı? Aha.
Kızım gözlerini kapat, tamam mı? Üçe kadar say.
<laughs> Acıdı. Şimdi bunu da hazırlayayım ben. <laughs> Çok acıyor. Hadi ama sil bakayım o güzel gözyaşlarını. Bak sen ünlünün kızı. Hadi ama bak dediğim gibi ünlünün kızısın. Tamam. Sana oyuncak vermemi ister misin? Iyk, timsahlardan nefret ederim.
O oyuncak pek sevmez.
Aa, ilk defa. Gel bakayım buraya. Senin boyunu ölçeceğiz şimdi. Bu olması imkansız. Hmm, boyu bir elli. Ay ne diyorum ben ya? Ay tövbe tövbe benim de beynim gitti. Ay hamileyim de birazcık kafam karıştı.
Ay ben de.
Aa ne güzel. Hala doktorluğuma devam ediyorum. Boyun bir yirmi. Uzamışım değil mi anne? Uzamışım.
Evet.
Evet tatlım uzamışsın. Hem de çok güzel uzamışsın.
Bismillah. Bu kendi kendine dökülüyor mu ara sıra?
Evet. Dökülüyor hanımefendi.
Evet, iyileştin artık. Yürü bakalım. Hadi tak bakayım kızım emziğine.
Hadi gel.
Bir saniye bir şeye bakacağım.
Bir ilaç falan almamız gerekiyor mu?
Ee, ben şöyle size söyleyeyim. Ay sen kimsin? Sana ne? Çık oradan, ben resim yapacağım. Oha ya, kim öksürdü öyle? Dünyayı çektir yemin ederim. Ha. Aa, anneciğim. Bu ne? Bu ne? Aa, kel. Kel. Ya bırak beni kel.
Ha.
Ay Arap.
Ha.
Anne biliyor musun kel bir tane kız gördüm.
Ay onlar öyle deme ama.
Ah, sorun değil. Onlar pek alınmıyorlar zaten. Kendileri birazcık yabancı ırklı oldukları için. Hadi yürü kızım, gidiyoruz. İyi günler, görüşmek üzere.
İyi günler.
Şimdi fan fotoğrafı var. Of, çok sıkıcı.
Ya hazır buradayken ben bir kontrolüm falan mı gitsem?
Ee, biz şey fotoğraf çek çek çek.
Kendimi iyi hissetmiyorum.
Hmm.
Hah, burada da benim doktorum var. Aa, beyefendi.
Ee, biz çıkıyoruz. Görüşürüz.
Beyefendi.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ben sizin doktorunuzdum.
Evet.
<clears throat> Bir saniye geliyorum.
İsmet değil mi adınız?
Evet.
Hah, tamam.
Buyurun oturun siz şöyle. Şaşa. Şaşa şaşa. Şaşa şaşa.
Hayatım sen şunları al.
Şaşa şaşa. Şaşa şaşa. Şaşa şaşa. Ay bebeğiniz gözükmeye başladı. Ay yerim ben bunu. Şimdi bebeğinizin kalbini dinleyeceğiz. Bebeğinizin kalbi atıyor. Mükemmel bir duygu. Görüşmek üzere. İyi günler.
Hı hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu bu kadar çatlak mıydı ya?
Bilmiyorum. Ama ben fotoğraf. Hanımefendi lütfen kızımı kırmayın.
Tamam.
Lösemi çocuk.
Tamam.
Anne, anne telefon. O, telefonumu almayı unutmuşum. Hayır.
Siz bana numaranızı verin.
Hayatım ne yapıyorsun? Yapma. Evimize gelirler sonra.
Hayır, öyle bir şey olmaz.
Hayatım.
Siz bana numaranızı verin.
sıfır beş yüz otuz iki sekiz yüz doksan ay sekiz yüz doksan dokuz
Tamam. Hı hı.
altı bin yedi yüz kırk.
Tamam. Şimdi ben şimdi WhatsApp'tan şey oluşturdum. Biz fotoğraf çekelim, ben size yollarım. Gel. Tamam.
<coughs>
Ben şimdi size yollayacağım.
Hadi hayatım gidelim.
Hı hı. Görüşürüz.
Görüşürüz. İnanamıyorum. Vaxo'yla görüştüm. Ben de fotoğraf çekilseydim keşke. Keşke. Hayatım ben bu kapıyı açayım. Bekle.